Bilerek silahla oynamıyorsun değil mi?
Böyle oynamayı seviyorum, yalan söylemeyeceğim.
Adamdaki fanteziye bak anasını satayım. Biz silah alacağız diye birbirimizi yırtıyoruz. Şuna bak ya.
Fuck, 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 fuck! Oh!
Ya abi şaka mı ya? Şaka gibi ya. <laughs> Yapacağım tüm hareketleri biliyorsun.
Biraz arkadaşları kanser etmiştim. Sonra dedim ki yok yok hani bana sen bastın bu arada, ben değil. Hani dokunmadım bile.
<laughs>
Bana lisans attım her bombaya nasıl kafa attım bilmiyorum ama.
Ben de onu anlamaya çalışıyorum başından beri. Şaka mı ya? Üç canım yok muydu benim? <laughs> Amına koyayım ki. Bak. Bile bile geçmiyorum zaten. Ben... <laughs> Yo.
Ama koşuyorsun üstüne. <laughs> Dodge'da bir şey yapma. Hayır yani çaprazda gideceğimi biliyorsun zaten. Hani üstüme gel. Bana şey yap mesela hani üzerime aşağı kafama tekme atsa tek, tek yere mesela.
Sen tüm karakterlerin skill'lerini ezberlemediysen beni burada domatessin. <laughs> Ya abi.
Böyle. Bak sana yaptığımdan daha kanser şeyleri yapıyor bak. <laughs>
Ya ben bu ne abi? Ben kolum kırıkken klavyeye alıştıktan sonra mouse oynayamadığım için H J K devam.
Tabanca geri düşüyordu. Animasyon aşağı gitti.
Kafama kafam kafama vurmuştun bir kere, onun intikamı.
Puh, shift'e basıyordum.
<gasps> Kafama vuruyor. Ayıp. Çok ayıp.
Of. Nasıldı? Azort. Küçük bir takılma sonra bomba. Bak bazı şeylerin tutması gerekiyor, anlatır.
Olamaz.
Of. Ya bir dur da bir yere tekme atayım.
Kardeş inat her zaman ölüme davetiye çıkar.
Çok büyük ayıp. Ben sen dans ederken vuruyor muyum? Anlıyorum.
Tamam arkadaşlar, ufak bilgilendirme bir şey yapmak istedim. Şu ana kadar video izleyenlerin sadece yüzde on beş kanala abone. Eğer gerçekten videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten yani çan çalışıyor, yap, bu yorum yap, zaten bunu bile biliyorsunuz siz, zaten bu dokuz bin kere söylenen bir şey. Yani bu şekilde bilgilendirme yapmak istedim. Teşekkürler, iyi seyirler.
<laughs> Ben bir de klavye üzerinden oynuyorum ya. Mouse kullanmıyorum.
Yani kla klavye iyi avantaj sağlar bu arada sana. Alışırsan çok iyi oynarsın. Benden daha iyi oynarsın.
Klavyeyi onun için şey yapmaya çalışıyorum. Kolum kırıkken full klavye oynadığım için.
Aa, ala alış. Unuttum için alıştım, hiç yapamadım pek yani.
İşte yok. İşte bak onu mesela bloklayamıyorum. Mesela sen çok hızlısın. <laughs> Bak bana, ben yavaşım.
Mako olduğum içindir.
Mako ile Dusk arasında hız farkı var mı?
Şimdi Ask'ın hızını bilmiyorum. Mako'nun yüksek ama yedi.
Hmm. Mesela bunun topunu Orb'u çok oynamak istiyorum da.
Evet, kanser.
Orb'un komboları yok.
Kanser bu arada. Öğrenirsen kanser edersin herkese. Ne söyleyebilirim bunu. Ben çok kanser oldum.
Evet de çok zor işte Orb. Bir çözsem Orb'u.
Silah atma konusunda e, Diamond'ları bile kanser edebiliyorum. Sıkıntı yok o konuda. Kendi şey yapma yani. Diamond'lar bile çok kanser oluyor.
Fark ettim. Bilerek silahla oynamıyorsun değil mi?
Böyle oynamayı seviyorum, yalan söylemeyeceğim.
Adamdaki fanteziye bak anasını satayım. Biz silah alacağız diye birimizi yapıyoruz. <laughs> Tamam ki. Bunu. Bu da çok O P diyorlar ya.
Yok, geri zekalıca güçlü.
Ama bilmiyorum.
Güçlü. Güçlü. Çok güçlü.
Ben yine niye bunu seçtim lan?
Sen niye bunu seçtin?
Yine bu geldi.
Sen seçtin bu arada. Ben değil. Ben klasik seçtim.
Biliyorum değil mi? Ben yine bunu niye seçtim diye.
Ha, seviyorsun herhalde, bilmiyorum.
Yok ya. J'ye basıyorum direkt önüme ne gelirse. Benim karakter seçme tuşu J ya. Ben çok şu emojiyi seviyorum. <laughs> Abi çok güzel.
Büyük ihtimalle ben de safe diyeceğim şey. Oyun parası. Gergedan parası ismi ne diye geçiyor bilmiyorum da.
Mamut coin ya.
Umut coin. <laughs> Ya abi. Ben de değildi. O en son sendeydi.
İçinden geçtiğince sana geçti. Virüs gibi işte.
Bu, bu güncellemede geldi değil mi? <laughs> Ya onu yapacağımı nereden biliyorsun? <laughs> Ya onu ya abi şaka mı ya? Ya abi vurdum sana geçmesi lazım.
Hayır, içime girmen lazım. Vurunca değil, içime geçmen lazım. Bak sana cidden, bak cidden yemin ediyorum. O bir K saatte arkadaşlar çok ağır trollendim yani. Gayet normal bir şekilde seni şey yapmam. Hayır.
Bir K saatli arkadaşla zaten ben boy ölçemem ki dayı.
O o o psiko yani şey o, çok hızlı karakter oynuyor bir de üstüne. Ve ağır karakter oynuyorum yani.
Hızlı karakter mi oynayabiliyorsun o?
Evet evet.
Hayda. <laughs> Bak bu sefer senin içinden ben geçtim.
Basılı tut, basılı tut gitmiyorsun yeterince.
Sen yine blokluyorsun ki. Bile bile geçmiyorum zaten. Ben... <laughs> Yo.
Ama koşuyorsun üstüne. <laughs> Zorca bir şey yapma. Hayır yani çaprazda gideceğimi biliyorsun zaten. Hani üstüme gel. Bana şey yap mesela hani üzerime aşağı kafama tekme atsan tek, tek yere mesela.
Ya dayıoğlu ben senden zaten laf yapıp dediğim. Biz niye taşımıyoruz bunu?